Sevgili izleyiciler, programımız tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi bakalım sırada hangi firma var? Merhaba sevgili izleyiciler, Ankara'da Ediz Hoca Eğitim Koçluğu ve Danışmanlığındayız. Yanımızda da buranın kurucusu Sayın Ediz Bora Akduman Beyefendi bulunuyor. Nasılsınız Ediz Bey?
Teşekkür ederim. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz, sağ olun. Ediz Bey, burada eğitim koçluğu ve danışmanlığı faaliyeti sürdürüyorsunuz. Peki bu ikisi aynı şey midir ya da farklılıkları nelerdir?
Şöyle ki, koçluk konusu Türkiye'de henüz yeni bilinen bir kavram. Koçlar daha çok öneri ve tavsiye niteliğinde değil, önlerini açıcı şekilde konuşmalarla telkinlerde bulunabilir. Ama danışmanlar direkt birebir sorulara kendi bilgileri, tecrübeleri doğrultusunda tavsiyelerde bulunabilir. Ama koçlukta böyle bir durum söz konusu değildir.
Peki Ediz Hocam, bu koçluk ve danışmanlığı sağlayan diğer kurumlardan farkınız ne sizin?
Temel amaç öğrencilerin ya da sınavlara hazırlanan kişilerin hem konuları dinleyip hem soru çözümleri noktasında aynı zamanda bulunmalarına yönelik programlar. Nedir bunlar? 12 günde YGS matematik, YGS geometri gibi ya da LYS programlarına uygun 10 günde lys matematik, 3 günde lys geometri gibi. Buradaki temel maksat hem öğrencilerin konu dinlemelerinden öte aynı zamanda soru çözümlerine yönelik çalışmalar ve takıldıkları yerde destek olunması ve bol soru çözmeleri. Çünkü sınavlara öğretmenler girmiyor, öğrenciler giriyor.
Peki hocam, bakıldığı zaman aslında işte 12 günde lys matematik diyorsunuz veya 3 günde lys coğrafya diyorsunuz. Bunlar kısa süreler değil mi? Biz aylarca hazırlanıyoruz sınavlara bakıldığında.
Buradaki temel amaç 12 günde YGS matematik dediğimiz zaman birincisi toplam süre bir gün içerisinde 9 ders saatine karşılık gelen bir zamandan bahsediyoruz. Yani toplamda da 108 saatlik bir zaman ki bu da zaten dershanelerde ki artık temel liseler oldu. Hazırlandıkları süreyle, sınava kadar hazırlandıkları süreyle ya eşdeğer ya üzerinde ya da çok az altında kalıyor. O noktada fark olarak şu var. Öğrenci dersi derste dinledikten sonra eğitim kurumlarında arkasına ödevlendirme yapılır ve ödev takibi sonucunda yapamadığı sorular belli ölçülerde yapılmaya çalışılır ama o da öğrenci getirirse. Ama buradaki fark olarak Bu benim seminer programlarında öğrenci dersi dinledikten sonra asıl soruları kendileri çözdükleri ve çözemedikleri noktada destek gördükleri ve tüm bir kitap soru bankası, yani YGS matematik için 3000-3500 arasında soruyu burada başlayıp burada bitirmeleri temel esas alınıyor.
Get there. You can even go further, babe. 'Cause nothing's forbidden. Don't be scared.